Arkadaşlar merhaba. Bugün 3 Haziran Salı. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait ve gündeme ait haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bugün arkadaşlar piyasaların ana beklediği veri enflasyon rakamları açıklandı. Beklentilerin de altında bir rakam açıklandı. Rakamlara da piyasa olumlu tepki verdi şu aşamada. BIST endeksi güne %0.76 artıda başlamışken enflasyon rakamları sonrası şu aşamada %2'nin üzerinde bir primlenme var BIST endeksinde. Tüketici fiyatları beklentilerin altında geldi. Tüketici fiyat endeksi Mayıs ayında aylık %1.53, yıllıkta da %35.41 arttı. Piyasa beklentisi aylık %2.1, yıllıkta da %36.15 artışın olacağı yönündeydi. TÜİK'ten yapılan açıklamaya göre TÜFE'deki değişim 2025 yılı Mayıs ayında bir önceki aya göre %1.53 artış, bir önceki yılın Aralık ayına göre %15.09 artış, bir önceki yılın aynı ayına göre %35.41 artış ve 12 aylık ortalamalara göre de %45.80 artış olarak gerçekleşti. En yüksek ağırlığa sahip 3 ana harcama grubunun yıllık değişimleri gıda ve alkolsüz içeceklerde %32.87'lik bir artış, ulaştırmada %24.59'luk artış ve konutta da %67.43 artış olarak gerçekleşti. En yüksek ağırlığa sahip 3 ana harcama grubunun aylık değişimlerinde de gıda ve alkolsüz içeceklerde %0.71'lik bir azalış, ulaştırmada %2.66'lık artış ve konutta %2.99 artış olarak gerçekleşti. Yani burada yine konut grubunda bakıldığında aslında yine ciddi bir artış var. %2.99'luk bir artış var. Tabii beklentilerin altında bir rakam gelmesi önümüzdeki 19 Haziran'da Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nda artık faiz indirimi bekleniyor. Piyasa tarafından böyle bir beklenti oluşmaya başladı. Çünkü burada yıllık enflasyon %35.41 iken artık faizler %46'da kaldı. Yani faizle enflasyon arasındaki makas da ciddi anlamda arttı. Artık inşallah faiz indirimleri de hızlı olur. Çünkü faizle bu sefer enflasyon arasındaki makas da arttı. Yıllık %35.41 bir TÜFE var ve faizler 46'da kaldı. Hatırlanacağı gibi TÜFE Nisan ayında %3 artış kaydederek %3.1 olan ortalama piyasa beklentisinin hafif altında kalmış ve böylece 12 aylık enflasyon %37.9 seviyesine gerilemişti. Bu Nisan ayında arkadaşlar TÜFE'deki düşüş hızı önceki aylara göre yavaşlamış olsa da arka arkaya 11. ayda da gerileme yaşanması dezenflasyon sürecinin devam ettiğini gösteriyordu. Yılın ilk 4 ayında gerçekleşen enflasyon ise %13.4 seviyesinde bulunuyordu. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yıl sonu tahmini %19 ile %29 bandı olduğunu düşünürsek söz konusu bandın içinde kalınması için enflasyonun kalan 8 aylık zaman diliminde ortalama en fazla %1.63 oranda artışlar göstermesi gerekecekti. Ve en son açıklanan veri de Mayıs ayında aylık %1,5'luk %1.53'lük bir artış var. Yani şu aşamada Merkez Bankası'nın tahmin aralığı olan %19 ile %29 bandı aralığında kalınacak gibi gözüküyor. Mayıs ayı verisine bakılacak olursa arkadaşlar. Yani şu durumda enflasyonla faiz arasında ciddi bir açılma olduğu için İnşallah önümüzdeki süreçte artık faiz indirimleri hızlı bir şekilde başlanır. Yönünü aşağı çeviren enflasyonla beraber Aralık 2024'te faiz indirimlerine başlayan Merkez Bankası'nın Mart ayında yaşanan dalgalanmanın ardından sıkı para politikasına geri dönmesi ise büyüme açısından soru işaretleri yaratıyor. Hatırlanacağı gibi Türkiye ekonomisi yılın ilk çeyreğinde beklentilerin altında kalarak %2 büyüme göstermişti. Enflasyonun hedeflenen patika çerçevesinde hareket ederek aşağı yönlü eğilimini sürdürmesi halinde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan faiz indirim beklentilerinin yeniden artış göstermesi sürpriz de olmayacak. Yine piyasalar için olumlu bir gelişme ABD-Çin müzakerelerinin liderler düzeyinde ilerleyebileceğine dair haber akışı bu sabah Asya borsalarına da alım getiriyor. ABD vadelileri negatif işlem görüyor. Avrupa vadelileri ise pozitif bölgede. Borsa İstanbul'da dün çok sınırlı bir geri çekilme ancak aktif kurumlar bazında belirgin bir para girişi vardı. Önümüzde tabii 4,5 günlük bir bayram tatili var. Bayram tatili öncesinde nakite geçmek isteyen yatırımcılar dün satışlarını tamamladı. Bugün yapılan işlemlerin takası artık bayram sonrasında gerçekleşecek. Bundan dolayı da piyasada bugün bir pozitif açılış bekleniyordu ve enflasyon rakamı da beklentilerin altında gelince şu aşamada endekse baktığımda arkadaşlar BIST 100 endeksi %2.42 yükselişte fiyatlanıyor. Saatte 11'e geliyor arkadaşlar. BIST 100 endeksinde güzel bir yükseliş var. Şirket haberlerinde Karsan azami 2 milyar TL'ye kadar yurt içinde borçlanma aracı ihraç kararı alarak SPK'ya başvuruda bulunduğunu duyurdu. Yine Panelsan 6 ay süreli sermayesinin %3.3'üne tekabül eden azami 2,5 milyon adet geri alım programı başlatma kararı aldığını duyurdu.
Dün yapılan işlemlerde HSBC tarafına baktığımızda HSBC müşterileri 69,5 milyon TL net satışla günü geride bıraktı. HSBC üzerinden dün nette en fazla Yapı ve Kredi Bankası hissesi alınmış. Yapı Kredi Bankası hissesinde net alış 159 milyon TL, Akbank hissesinde 20 milyon TL, Biotren Çevre'de 15 milyon TL, Pegasus'ta net alış 10 milyon TL, Süen Tekstil'de de net alış 10 milyon TL olmuş arkadaşlar. BIST 100 endeksi dün %0.12 düşüşle 9008.87 puandan kapandı. Dün BIST 100 endeksindeki net para girişi 773 milyon TL oldu. BIST 30 endeksindeki net para girişi 1 milyar 233 milyon TL. Tüm hisseler bazında ise borsamızda net para çıkışı 959 milyon TL oldu. Dün nette en fazla para çıkışı olan hisselerde Koç Holding birinci sıradaydı. Koç Holding'de net para çıkışı 228 milyon TL, Pera Yatırım Holding'de 207 milyon TL, Aselsan'da 185 milyon TL, Derlux Yatırım Holding'de 130 milyon TL, Katılım Evim'de de net para çıkışı 126 milyon TL olmuş arkadaşlar. Dün iş yatırım tarafına baktığımızda iş yatırım müşterileri de 469 milyon TL net satışla günü geride bıraktı. İş yatırım üzerinden nette en fazla da Koç Holding hissesi alınmış. Koç Holding'de net alış 476 milyon TL, Turkcell'de 88 milyon TL, Pegasus'ta 61 milyon TL, Enerjisa'da net alış 54 milyon TL, Anadolu Anonim Türk Sigorta Şirketi'nde net alış 46.9 milyon TL olmuş arkadaşlar. Yine bugün genel kurul toplantısı olan şirketler var. Burada 6 şirketin olağan genel kurul toplantısı bugün yapılacakmış arkadaşlar. Bunlar European Endüstri, İhlas Ev Aletleri, İhlas Gayrimenkul, Mobiltel İletişim Hizmetleri, Ostim Endüstriyel ve Yeoteknoloji'nin olağan genel kurul toplantıları var. Bu genel kurul toplantılarından kar payı dağıtım haberleri de çıkabiliyor arkadaşlar. Yine hisse değerlendirmesinde Deniz Yatırım Tüpraş için 210 TL hedef fiyatla al tavsiyesini korudu. Yine Deniz Yatırım Petkim için 22 TL hedef fiyatla tut tavsiyesini korudu. Yapı Kredi Yatırım'da Tüpraş için hedef fiyatı 198 TL tavsiyesini de tut olarak korumuş arkadaşlar. Yine Bloomberg'deki şöyle haber başlıklarını da sizlerle paylaşacağım. Kira artış oranı belli oldu. Mayıs ayı enflasyon verileri üzerinden yapılan hesaplamaya göre Haziran ayı için konut ve iş yeri kiralarında uygulanabilecek tavan zam oranı belli oldu. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından Haziran ayına ilişkin enflasyon oranları açıklanmasıyla konut ve iş yeri kira artış oranları da belli oldu. Açıklanan Mayıs enflasyon verisiyle birlikte Haziran ayında konut ve iş yerleri kiralarında uygulanacak tavan zam oranı da %45.80 olarak açıklandı. Normal şartlarda TÜFE verilerine göre hesaplanan kira artış oranları Hükümet tarafından getirilen uygulama sonrasında %25 ile sınırlandırılmıştı. 2024 yılı Temmuz ayı itibariyle bu sınır kalktı ve Temmuz ayından itibaren sözleşme yenileyecek olan kiracılar TÜFE üzerinden kira zammı yapıyor. Buna göre konut ve iş yeri kiralarına 12 aylık ortalama üzerinden artış yapılıyor diye bir haber paylaşılmış. Yine haberlerde otomotiv satışları aylık 100 bin üzerindeki seyrini koruyor. Mayıs ayı otomobil ve hafif ticari araç pazarı 2024 yılı Mayıs ayına göre %7.4 artarak 107.730 adet oldu. Aylık otomotiv satışları Mart ve Nisan ayının ardından Mayıs'ta da 100 bin üzerinde gerçekleşti. Otomotiv Distribütörleri Mobilite Derneği verilerine göre Mayıs ayı otomobil ve hafif ticari araç pazarı 2024 yılı Mayıs ayına göre %7.4 artarak 107.730 adet oldu. Mayıs ayında otomobil satışları bir önceki yılın aynı ayına göre %6.1 artarak 85.000 adet olurken hafif ticari araç pazarı %12.8 artarak 22.000 adet oldu. Otomobil ve hafif ticari araç pazarı 10 yıllık Mayıs ayı ortalama satışlara göre %47.4 arttı. Otomobil pazarı 10 yıllık Mayıs ayı ortalama satışlara göre %48.2 artış gösterdi. Hafif ticari araç pazarı 10 yıllık Mayıs ayı ortalama satışlara göre de %44.8 artmış arkadaşlar. Şimdi bu verilerle beraber Ford Oto hissesine baktığımda Ford Oto bugün %4.8 yükselişte fiyatlanıyor. Doğuş Otomotiv %2.35 yükselişte fiyatlanıyor. Bir de Tofaş'a bakalım arkadaşlar. Tofaş nasıl fiyatlanıyor? Tofaş'ta %4.92 yükselişte fiyatlanıyor. Yani endeksin üzerinde bir yükseliş var otomobil şirketlerinde. Bir de arkadaşlar dün akşam saat 23.12'de Ensari Deri'nin sermaye tavanı artırım haberi paylaşıldı. Bunu da sizlere aktaracağım. Burada tescil edilmiş arkadaşlar. Ensari Deri'nin sermaye tavanı 150 milyondan 5 milyara çıktı. Bu sermaye tavanları artırımı sonrasında şirketler bedelli ya da bedelsiz sermaye artırımına gidebiliyor arkadaşlar. Ensari Deri'de SPK onayı 15 Nisan'da alınmıştı ve tescilde edilmiş arkadaşlar. Evet, şirketlere ait ve gündeme ait haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.